Kadar güzelleşmişim resmen. Ah, ayna sanki bana bakıp söylüyor ki senden güzel bir insan yok dünyada. Gerçekten de çok güzel olmuşsun kayınvalideciğim. Vallahi bir tane azıcık makyaj yaptım. Ben de 20 yaşlı genç kız gibisin. Tabii öyleyim canım. Ben kendimi Hürrem Sultan gibi hissediyorum. Vallahi billahi de. Gerçekten de çok güzel olmuşsun anneciğim, kayınvalideciğim. Hakkını yemem. Yani bu arada dün de nasıl da bağırdın çağırdın ki ben televizyon istiyorum, altınlar falan. Attım bütün altınları da nasıl saklıyormuşsun be helal. Tabii saklayacağım canım. Aa, ama neyse, bir her şerde bir hayır varmış. Altınları senin sattı, parayı verdim senin ablana. Oğlum da bana televizyon aldı. Hayırmış meğerse. Bu arada ablam yazdı ki dışarı çıkın size bir... Allah Allah. Yani ablam yazmış ki dışarı çıkın size bir sürpriz göstereceğim. Ne sürpriziymiş acaba? Allah Allah, yeni televizyona bakacakken hadi gel. Hadi çıkalım. Kız bu ne? Kendine motor mu aldın? Hayırlı uğurlu olsun canım benim. Söylemeden buldun Aslı teyze. Abla niye söylemedin? Hayırlı olsun. Çok sağ ol. O gün sen bana verdiğin parayla gittim aldım. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Çok güzel, çok güzel cümlemizden canım benim. Hayırlı uğurlu olsun. Ne diyelim, parayı da verdim. Bana da televizyon geldi. Hadi öp elimden canım benim. Tamam, hemen öpeyim. Hayırlı uğurlu olsun. Çok sağ olun. Ben çarşıya çıkacağım birazdan. Hadi abla gel içeri. Ablacığım, beğendin mi motorumu? Beğenmez olur muyum canım benim? Hem de çok beğendim. Vallahi billahi gittim ucuzunu aldım. Hayalimi gerçek ettim esas. O kadar mutlu oldum ki abla. Çok mutlu oldum ben de. Aslı teyze nerede? Göremedim. Çarşıya çıkacağım dedi televizyona bakarken. Bilmiyorum, bir işler karıştırıyor sanırım. Ama ne karıştıracak? Şu motorun güzelliğine bak. Sanki bana bak diyor, şu kılık kıyafetle motor inanılmaz yakışır. Aman kul hakkı yerim. Sen kimsin Aslı insanların motoruna oturasın? Ama oturayım la, ne zarar? Oturacağım. 2 dakika atlayıp geleceğim. Gençlikte sürmüştüm. Oo. Ay ben niye böyle şeyler başımdan büyük hatlar yedim ya. Şimdi süremiyorum, şunu yolda kaldım. Gitmiyor. Ay insanların motoruna oturdum ne diyeceğim. Aa!
Ay gölün kenarında kaldım, uçurumdayım. Ay imdat, ben ne yaptım, ben ne yaptım? Ben de kalkayım artık. Hey Aslı, Merve Hanım, Kıvılcım Hanım. Ne oldu müstesna? Bizim bu Aslı Hanım motoru almış gitmiş. <laughs> Rüyada görsem inanmam, şaka yapıyorsun. Bütün mahalle görmüş. Ay bu kadın ne? Ay annesi gitmiş. Sanırım o göldeymiş. Ah ya başına bir iş geldiyse. Ay hemen gidelim.